Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, çok lezzetli, evinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz şahane bir çörek tarifimle geldim. Aynı zamanda sizlerin de bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Çöreğin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir paket instant maya, iki çorba kaşığı kadar toz şeker, bir çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Hemen spatula ile şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu aşamada ön mayalama işlemi gerçekleştireceğiz. Üzeri kapalı bir şekilde yaklaşık on beş dakika gibi bir sürede bu şekilde bekletiyorum. Ön mayalama işlemi için hazırlamış olduğum karışımın üzerine iki tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Hemen malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unumun bir kısmını içerisine ilave ediyorum. Ve tarif için bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Bu aşamada unumu azar azar ilave ediyorum. Yaklaşık beş su bardağına yakın un kullandım tarifte. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlayacağınız çörek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Ben hamurumu yoğururken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Hamuru iyice yoğurdum. Hafif ele yapışan yumuşak bir kıvamda çeyrek çay bardağı kadar içerisine sıvı yağ ekledim. Bu hamuru toparlamanız için işinizi bayağı bir kolaylaştıracaktır. Hamura yedire yedire bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bir dört beş dakika kadar hamuru bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamur gayet yumuşak, hemen toparlandı. Üzerini kapatarak streçle örttüm. Ortam sıcaklığına göre yaklaşık bir saat kadar hamurumu mayalandırdım. Bir saatin sonunda mayalanmış hamurumun öncelikle havasını alıyorum. Hamur yağlı bir kıvamda, sıvı yağlı yoğurduğum için un serpmedim. Hemen hamurumu hızlıca toparlıyorum masamda. Hamuru kesme aparatıyla öncelikle dört eşit parçaya bölüyorum.
Hamur elime yapışmaması için üzerine hafif un serperek hamuru parçalamış olduğum hamurlarımı ellerimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Tarifte toplamda dört tane çörek elde edeceğiz. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay, çok lezzetli bir çörek tarifidir. Sizlerin de bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yuvarlamış olduğum bezeleri üzerlerini streçle örterek beş dakika kadar bir süre bu şekilde bekletiyorum. beş dakikanın sonunda hemen beklemiş olan hamurlardan bir tanesini alarak merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. dört hamurumu da aynı şekilde açtım, hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra tepsi mayası için üzerini kapatarak yirmi dakika gibi bir süre bekletiyorum. Dilerseniz fırınınızı elli dereceye ayarlayarak da aynı sürede bekletip kabarmalarını sağlayabilirsiniz. yirmi dakikanın sonunda gördüğünüz gibi elimde böyle bir aparat var. Hemen üzerlerine bu şekilde delikler açıyorum. Aralarına kaşar peyniri, küçük küçük doğramış olduğum kaşar pe-, peynirlerini yerleştireceğim. Dilerseniz beyaz peynir veya tereyağı veya zeytin de içerilerine yerleştirerek hazırlayabilirsiniz. Ama gerçekten, e, kaşar peynirin verdiği lezzet muhteşem oluyor. Sizlerin de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim.
Kaşar peynirlerini de yerleştirdikten sonra hemen kenarda bir tane yumurta sarısını ayırmıştım. İçerisine bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı kadar da süt ilave ettim. Fırça yardımıyla çöreklerimin her tarafı da gelecek şekilde özenle sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra önceden ayarlamış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar çöreklerimi fırına gönderdim. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten görüntü itibariyle de muhteşem oldular. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Pamuk gibi yumuşacık olan, herhangi bir hamurlaşma meydana gelmeyen bu çöreklerimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sabah kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza, dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir çörek tarifi hazırladım bugün sizlere. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.